Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up and shout. G G O, you got to play to win. G G O, let the games begin. You and your team keep getting better. You're good alone, but better together. G G O, you got to play to win. G G O.
Özet.
Isaac yeni takımı Barefoot'la yenilmez Perseus takımı karşısında güç duruma düştü. Perseus'un kalecisi Shadow Meat'in her şutunu kurtardı. Perseus'un savunmasını geçmek için Isaac ısrarla Meat'ten sol üst köşeye şut atmasını istedi. Ama Shadow'un savunmasını aşamadı. Perseus karşı atakla iki gol buldu ve maçı kazandı. Ama Isaac pes etmedi. Perseus'la seçmelerin son gününde bir kez daha karşılaşmaya karar verdi. Bölüm dört. Sean'la ikinci maç.
Çıktığım ilk maçı kaybettim. Performansım hayal kırıklığına uğrattı mı?
Ben de seni yönettiğim ilk maçı kaybettim. Seni hayal kırıklığına uğrattım mı? Bak, hayal kırıklıklarıyla kaybedecek vaktimiz yok, tamam mı? Şimdi sol üst köşeye şut çalışalım hadi.
Yine mi o köşeye?
Evet, yine o köşe. Bu kez uzun şut dene. Yine aynı köşeye vur. Neden şut atmıyorsun?
Karşımda kaleci yok Isaac. Yani her seferinde sol köşeye vurup gol atabilirim. Ve bu benim için gerçekten kolay.
Sahi mi? Buna yüzde yüz inanıyor musun peki?
Hmm. Yüzde doksan iki nokta iki.
Üzgünüm ama bu konuda yüzde yüz olmanı istiyorum. Topu her yerden sol üst köşeye atabilmeni istiyorum.
Hmm. Ama bunda yüzde yüz başarılı olsam bile Shadow bekliyor olacak. Geçen sefer demirden bir duvar gibiydi. O gerçekten çok iyi.
Yapma. Kazanmanın tek yolu rakibimizin zaafını bulmak. Yoksa Shadow'un zaafını bulmak istemiyor musun ha? Söylesene. O zaman en iyisi çalışman olur, öyle değil mi?
Pekala. Atışlarım yüzde yüz isabetli olana kadar çalışacağım.
Ee Isaac, Shawn'u yenmenin yolunu buldun mu bakalım? Hala o köşede misin?
Evet, sol üst köşe.
Ama bugünkü tüm şutlarını kurtardı.
Ama...
Neden o köşeye vurmak bu kadar önemli?
Sen bana güven.
Sana güvenmediğimden değil ama bu hiçbir işe yaramıyor. Shadow bugün altı sol üst köşe şutunu kurtardı. Orası zayıf noktası olabilir ama Isaac, bunun bir hata olduğunu görmüyor musun?
Yarın her şey farklı olacak.
Ha? Nasıl farklı olacak? Aynı sahada olacak, öyle değil mi? Aynı kaleci, aynı atış.
Sakin olman gerekiyor. İnan bana, her şey yoluna girecek.
Farklı taktikler ve farklı oyunlar çalışmamız gerekiyor, tamam mı? Sense aynı köşeye şut atıp duruyorsun. Sana bu işte nasıl güvenebiliriz ki? Bu imkansız Isaac.
Dinle. Taktik ya da oyun ne olursa olsun Meat sol üst köşeye vuruyor olacak.
Barefoot takımı bugün kuruldu ve inanılmaz bir başarı. Bu olayı kutlamak için Şirin, becerikli menajerleri onlara kocaman bir pasta yapacak, inanamıyorum. Ben müthiş bir insanım. Ah!
Bu pastada sıkı çalışmalısın küçük bayan.
Tamam. Bu şimdiye kadar gördüğün en güzel pasta olacak. <laughs> Oh! Aa, önemli değil, yeniden başlarım. <laughs>
Evet.
Hey! İkisi de birbirine çok kızgın.
Ha?
İkisini bir araya getirmemiz gerek ama bunu nasıl yapacağız?
Ha? Bence çok kolay. Ya onları görmezden geliriz ya da gelmeyiz.
Çocuklar yarın kazanabileceğimizi gerçekten düşünüyor musunuz?
Maç bitince belli olacak.
Aa!
Hey, sinirlenmekte haklısın ama sakın kızma. Hepimiz dostuz. Bunu konuşabiliriz değil mi?
Konuşacak ne var ki? Ne söylesek söyleyelim o köşeye atmaya devam edecek.
Hey, sakin olmalısın. Gelip bunu Carl'la konuş.
Konuşacak ne var ki? Bana güvenmiyor.
Size pasta yaptım çocuklar. Ha?
Birbirlerine çok kızgınlar.
Peki ama neden?
Şu sol üst köşe yüzünden.
Hey, bebek gibi davranmayı hemen kesiyorsunuz. Şam'la Sam'i bugün görmediniz mi? O ikisi bir takım. Ve takım arkadaşları birbirine böyle davranır.
Savunmaları o kadar güçlü ki onları yenmek bana imkansızmış gibi görünüyor. Bence sorun da bu.
Ne kadar imkansız olursa olsun sürekli sakin kalmanız gerekiyor çocuklar. Bütün sorunlar çözülebilir. Hadi ama Şavn'ı hiç görmediniz mi? Bir buz kadar soğuktu.
Üzgünüm Cat ama biz sahaya bakmakla meşguldük. Senin gibi rakipleri izlemekle meşgul değildik.
Ben diğer takımı gözlemliyordum. Maç sırasında Şavn'ın dikkati ve tutkusu neredeyse Isaac'inki kadar büyüktü.
Sen ciddi misin?
Kesinlikle. Hatta o anda içimden bir ses Şavn'la bir takım olsaydınız yenilmez olacağınızı söylüyordu.
Ama o bizim rakibimiz. Sen neden bahsediyorsun? Havalı olmasa senin gözünü boyamış. Hepsi bu, tamam mı?
Bunu söylerken ciddiydim.
O saçma köşeye vurma çalışmasına devam edecek misin?
Evet.
Heh.
Hey, nereye gidiyorsun?
Belli ki burada bana ihtiyaç yok. Tek başıma çalışacağım.
Hey Sean, neden sürekli o köşeye şut attıklarını anlayabildin mi?
İşe yaramayacağını biliyordu ama Mite sürekli vurmasını söyledi. Bunun bir nedeni olmalı. Ama yine de ne olursa olsun gol falan atamayacak.
Vay canına, seni hiçbir maçtan önce bu kadar ciddi görmemiştim Sean.
Çünkü daha önce hiç Isaac gibi bir rakibim olmamıştı kardeşim.
Görünüşe göre Barefoot'taki rakibimize gerçekten saygı duyuyorsun.
Evet, buldum.
Ha? Neyi buldun?
Neyi mi buldum? Mit, yarın bu işi nasıl bitireceğimi buldum, anlıyor musun? Parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş, parla. Hadi Mit, dans etsene.
Parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş. Dans et Meat, hadi maçı kazanacaksın değil mi?
Isaac, burada ne yapıyorsun? Aa, yine G G O futbol mu oynuyorsun?
Parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş, parla parla güzel güneş.
Bugün hava yağışlı ve güneşli. Sıcaklık yirmi dört ile yirmi yedi derece arasında. Öğleden sonra hava parçalı bulutlu. Güneydoğudan hafif rüzgar esecek. Gelişmeleri sizlere aktaracağız.
Hava güneşli.
Aradığınız numaraya ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Dostum, umarım Carl takımdan ayrılmamıştır. Ona gerçekten ihtiyacımız var.
Rahatla, gelecek. Ben ona güveniyorum. Hazırlanalım hadi. Umarım bugün güneş açar. Başlamadan önce biraz daha bekleyebilir miyiz acaba?
Maç bir dakika sonra başlayacak. Taraflardan biri yeterli oyuncu sayısına ulaşamazsa oyun ertelenir.
Carl, neden hala gelmedin ki?
Hmm.
Geldim, geldim.
Bizi yarı yolda bırakmayacağını biliyordum.
Hala sol üst köşe mi?
Hı hı.
Pekala, bizi üzmesen iyi edersin kaptan.
Sean, affedersin ama bugün sanki biraz dikkatin dağınık. Sorun ne?
Isaac'in niçin endişelendiğini bilmek istiyorum. Hepsi bu.
İlk vuruşu belirlemek için yazı tura atacağız.
Bize sormana gerek yok. Seçimi onlar yapsın. Biz centilmeniz. Önemli değil. Her şeyi kabul ederiz.
Tura olsun.
Tura, Barefoot takımı seçiminizi yapın.
Saat üç oldu. Elimizdeki bütün fırsatları kullanmak zorundayız. Biz başlamalıyız. Onları sağdan sola saldıracağız.
Bugün Ulusal G G O turnuvasından önceki son bölgesel eleme maçı oynanıyor. Herhangi bir değişiklik ya da maç olmazsa bu maçı kazanan takım Ulusal G G O şampiyonasına katılmaya hak kazanmış olacak.
Nükleus ve Kobra. Belirlediğimiz gibi oynayın.
Tabii ki.
<laughs> Hey, onları orta sahadan sağa koşarken tuttuk.
Evet, bu harika. Belki zavallı Satellite bu kez o kadar fazla çalışmak zorunda kalmaz.
Savunma yapıyor gibiler. Bu yüzden bekleyip atağa hazırlanıyorlar. Tamam Mid ve Satellite. Her ne yapsalar da yok sayıp gol atmaya çalışın, tamam mı? Frozen ve Titan. Savunma hattını ileride tutun. Frozen, sen atağa yardım edeceksin. Anlaşıldı mı?
Evet.
Barefoot takımı bugün yine Perseus takımı karşısında. Dünkü yenilginin intikamını alacaklar ama geçen oyundaki taktikleri nasıl değiştirecekler? Cevap işte karşınızda. Önce savunma hattını öne çektiler. Yani maça iyi başladılar. Kenter topu savunmaya veriyor ve Shadow'dan uzun bir şut geliyor. Perseus bir şey planlıyormuş gibi görünüyor.
Frozen ve Satellite hemen savunmaya geri dönün. Titan, onları tut. Mid, sen önde kal ve fırsatını bekle.
Perseus birdenbire savunmadan atağa geçti. Barefoot hemen ileri geri oynayabilecek mi acaba?
Aferin Titan, işte böyle oynamayı sürdür.
Ve forvet savunmaya karşı. Olamaz. Titan'ın savunma becerisi Cobra'nın hızına yetişemiyor. Ama Satellite da bir o kadar güçlü. Bir anda orta sahadan savunmaya geldi.
İşte böyle.
Topun kontrolü tekrar Barefoot'ta.
İleri, ileri, ileri.
Barefoot topla ilerliyor. Bakalım Perseus'un savunmasını bu kez geçebilecekler mi?
Büyük bir zevkle efendim.
Perseus takımı Barefoot'u durdurmak için teke tek bir taktik kullanıyor ve şimdiye kadar işe yaradı. Atağı durdurmak için her şeyi deniyorlar. Bu konuda oldukça kararlılar.
Satellite, topu yukarıdan atacaksın. Mid, topa hazır ol.
Aa, şu hava topuna bakın. Mid vurmaya hazırlanıyor. Yine en sevdiği köşeye mi vuracak?
Dikkat et, sol üst köşeye vuracak.
Sol üst köşeye.
Bütün gücüyle topa vuruyor ama... Ne yazık ki demir duvar Shadow'u geçmeyi başaramıyor.
Herkes iyi dinlesin. Mid ilk yarı boyunca önde kalacak. Kalanınız savunma yapın.
Barefoot'tan sert şut geldi. Bugün gerçekten enerjikler ama yine de... Perseus katı bir duvar gibi. Barefoot'un onları aşabilmesi için ne gerektiğini bilemiyorum.
Topu Mid'e verin. Çok yönlü savunmaya dikkat edin çocuklar.
Acele etme Isaac. Mid yerini korurken Satellite'ın topu ona vermesini sağlayacağım.
Hemen çok yönlü savunmayı kullan.
Anlaşıldı, merak etmeyin hemen efendim.
Merhaba Nucleus. Tekrar görüştüğümüze sevindim.
Çok yönlü savunma.
Satellite, ona gücünü göster. Hemen manyetik çalımı kullan.
Manyetik çalım mı?
İnanılmaz! Satellite'ın top sürmesine bakın. Sanki görünmez bir çekim gücü var. Ve Nükleus'u geçti. Sanırım kimse bunu beklemiyordu.
Yaşasın. Aferin sana Carl.
<laughs> Önemli değil. Nükleus'un çok yönlü savunması güçlü olabilir. Ama top bizim ayağımızda olduğu sürece o bizi durduramaz. Satellite, top ayağına yapışana kadar çalışman gerekiyor. Anladın mı?
Neyi kastettiğini anlayabiliyorum.
Yani manyetik çalım ayakla top arasındaki çekimi güçlendirip hızla iyileştiriyor. Bu da çok yönlü savunmaya karşı harika bir karşı atak.
Top sürmede usta olduğuna hiç şüphe yok.
Harika, seni kıskandım Carl. Titan'a da böyle bir hareket bulmalıyım.
Bir gün o da olacak.
Hı? Hı, hı, hı.
Satellite takım arkadaşı Mit'e uzun bir pas atıyor. Durun, Shadow kaleden çıkıp topu uzaklaştırdı ve kısa bir pas verdi. Top Nucleus ve Perseus'un kontrolüne geçti. Barefoot savunması...
Pas atmasına izin verme. Adamı geçirme, anladın mı?
Şu ayaklara bir bakın. Nucleus, Barefoot'un ceza sahasına elini kolunu sallaya sallaya giriyor. Yoksa Kobra gole mi gidiyor?
Dikkat et Stone!
Topu çıkartıyor. Stone'dan iyi bir kurtarış geldi ama topu tekrar kontrol edemiyor.
Satellite, topu hemen ondan alman gerek.
Nucleus topu havalandırıyor. Golü buldu.
Yaşasın.
Satellite, topu hemen ondan alman lazım.
Ve gol! Perseus'u kimse durduramaz. Çok adamla ani atağa çıkma taktiği işe yaradı ve ilk yarının otuz beşinci dakikasında golü buldu.
Endişelenmeyin beyler. Biz başlıyoruz. Savunmaya kapanırlarsa o zaman biz atağa geçeceğiz.
Bu doğru. Bir gol attılar. Yakalayabiliriz. Biraz daha çalışmalıyız, tamam mı? Hadi Barefoot, hadi.
Hmm.
Ve maç tekrar başladı. Barefoot takımı ilk yarıda gol bulabilecek mi? Bu Isaac'in şapkasından çıkaracağı numaralara bağlı. Hız söz konusu olduğunda avantaj onlardan yana.
<laughs> Boşuna Satellite'ı yakalamaya çalışmayın.
Satellite'ın ayak becerileri çok çok iyi. Ne pas ama! Mid ışık hızıyla ilerliyor.
İşte böyle git. Hadi hemen şut çek Mid.
Yine mi sol üst köşeye?
Mid yine şut çekiyor ve yine sol üst...